Bırak. Nereye gidecek? Bez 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 bez. Şuradaki bezi alayım al abi. Boru bükmeci Sinan Usta. Büküyor mu?
Abo. Türkiye'de yok, Türkiye'de bu büküm.
Bak bir öncekinde sırtında hafif şey vardı. Sonra düzeltti.
Aynen.
Şimdi biraz daha düzgün çıkacak. İnce ayar yaptık.
Aynen o şekilde.
Nuri Usta'mın katkılarıyla. Sırtında bak dünyalar dönüyor. Sinan Ustam. Çok güzel bir bağırtı geliyor.
Ama ürün on numara çıkıyor.
Büküyoruz. Sinan Ustam içinde çevireyim mi? Şöyle bak bir tane nasılmış.
Bakayım.
Ha?
Süper.
Patent dirsekten daha küçük çıktı.
Aynen.
Biz bu işi biliyoruz.
Allah'ın izniyle.